Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Player of the Week'lerden top açılımı yapacağız. Birinci hedefimiz Isak arkadaşlar. İkinci hedefimiz Bellingham. Bakalım Isak'ı özellikle çok bulmak istiyorum. Performansını çok merak ediyorum. Çünkü muhteşem özelliklere sahip gerçekten. Top açılımına geçmeden önce bir haftanın etkinliklerini bir değerlendirelim. Pazartesi günü etkinlikleri geldi. Bir box draw geldi arkadaşlar. Belki oyunu bırakan arkadaşlarımız vardır. Bu box draw'dan haberdar olması gerekebilir. Çünkü içinde çok güzel üst düzey oyuncular var. Cruyff gibi, Maldini, Steven Gerrard, Cafu gibi, Figo gibi, Kaleci Çeh gibi oyuncular var. Bu 13 gün sürecek arkadaşlar toplamda. Bilginiz olsun. Buradan top açılımı yapmak isteyenler mutlaka burayı değerlendirsin. Özellikle bu oyuncular üst düzey oyuncular yoksa kadronuzda mutlaka kadronuza katmaya çalışın. Onun dışında pazartesi günü etkinlikleri olaraktan klasik zaten biliyorsunuz. Maç day'ler yenilendi. 200 My Club parası kazanma şansımız var. 400 eFootball puanı kazanma şansımız var. Onun dışında başka bir şey de yok arkadaşlar. Hemen top açılımımıza geçelim. Öncelikle şunu da belirteyim arkadaşlar. Oğlumun hesabındayım. Kendi hesabımdan top açılımı yaptım. Maalesef Isak'ı bulamadım. O yüzden buradan da bir top açılımı yapmak istiyorum. Gerçekten oyuncuyu merak ediyorum. Şurada da bir efsaneler varmış. Bu efsaneleri de bir açalım. Bir tane efsane varmış. 21 saati kalmış. Hatta 20 saati kalmış. Bunu bir açalım. Aradan çıksın. Haydi bakalım. Bakalım bizde olmayan efsane gelirse güzel olur. Altın ekranında özlemişiz gerçekten. Kim geliyor bakalım. Olmayan bir oyuncu mu gelecek? Acaba merak ediyorum. Kim bu? Kim bu? David Beckham var mıydı bilmiyorum. Ozan'ın hesabında, oğlumun hesabında var mıydı? Bakalım, yokmuş. Olmayan bir oyuncu gelmesi güzel oldu. Sevindirdi bizi. Tamam, ekledik takımımıza. Şimdi Player of the Week'e gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi kendi hesabımdan top açılımı yaptım. Maalesef iki tane Hummels'le bir tane şu ofansif orta saha Alexi Miranchuk geldi. Maalesef Isak'ı ana hesabımıza bulamadık. Bakalım inşallah bu hesapta bulabilirsek çok çok güzel olur. En azından buradan da maç atabilirim arkadaşlar Isak'la alakalı. Bellingham da gerçekten çok üst düzey oyuncu. Şimdi siz buradan top açmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben yayıncıyım biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyuncuları değerlendirip sizlere izletmeye çalışıyorum daha doğrusu. Ondan dolayı bazı arkadaşlarım soruyor biz de açsak mı acaba diye. Siz açmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü PES 2022'ye kısa bir süre kaldı. Yaklaşık bir ay, bir, bir buçuk ay gibi bir süre kaldı sanırım gelmesine. O yüzden bu oyuncular da standart oyunculara dönüşecekleri için o yüzden açmanıza da gerek yok diyebilirim. Haydi bakalım ilk topumuz gelsin çok fazla uzatmadan.
İlk topumuz gelsin bakalım. İlk topumuz gelsin bakalım. Kim geliyor acaba? Kim geliyor acaba? Kim geliyor acaba? Tek mi atıyoruz? Harbiden ya. Ana hesabımıza bulamadık. İshak'ı bu hesaba, oğlumun hesabına bulduk. Gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu. Acaba Bellingham'ı da bulabilir miyiz ya? Bellingham da arkasına olursa muhteşem ötesi olur diye düşünüyorum. Tek attık be. Harbiden kendi hesabımıza bulamadık ama bu hesaba harbiden helal olsun be. Ozan'ın hesabı ya, biliyorsunuz. Ali Ozan'ın şansını biliyorsunuz arkadaşlar. Adam burada videoda olmasa bile şansı 10 numara gidiyor. Haydi bir de Bellingham veriyormuş, arkasına yok. Kim bu? Arjantinli birisi. Martinez mi? Harbiden Martinez ha. O da iyi, o da güzel, o da güzel. O da güzel. Bir de Bellingham'ı verse Charlotte belki olabilirdi diye düşünüyordum ama son topumuzu açalım bakalım. 100 My Club parası ödedik. Haydi bakalım. Haydi bir Bellingham'ı da ver bize. Verir misin be? Yok, kaleci verdi. Tamam, sıkıntı yok. Biz istediğimizi aldık. İstediğimiz Isak'tı arkadaşlar. Isak'ı bulmuş olduk. Hemen şöyle geriye gelelim. Takımım dedim. Bir max seviyesine basalım. Ondan sonra da bir şeye bakacağım arkadaşlar. Isak. Bu efsanelerin içinde bizde olmayan kimler var, kimler yok, onlara bir bakacağım arkadaşlar. 42 binlik bayağı bir varmış. 42 binliklerden şöyle iki tane 42 binlik yapıştırdık. Tamam, 12 binliklerden yapıştıralım. 3 tane de biraz fazla gelmiş olabilir mi bilmiyorum ama 38 seviye ya, az gelmez ya. Direkt şöyle bir geçelim. 30 seviye oldu. İshak'ın özellikleri gerçekten muhteşem arkadaşlar. Kendi hesabımıza bulamadık ama oğlumun hesabına bulduk. Güzel oldu. Bir 42 binlik daha yapıştıralım. Haydi bakalım. Oha, hiç ilerlemedi la. 42 binlik bastık, sadece 2 seviye mi atlattı? O zaman 2 42 binlik daha yapıştırıyorum. Direkt hiç uğraşmadan. Arkadaş tam ucunda kaldı ya. Var mı böyle bir şey ya? Bir seviye atlamadı ya. Kaç puan?
Ya büyük ihtimalle 1000 puan falan kalmıştır herhalde orada. Tamam, 38 seviye Isak. Hemen şöyle özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem özelliklere sahip. 1.90 boyu var. 1.90 boyu var. Ofansif farkında da 97. Top kontrolü sürmesi fena değil. İdare eder. Güzel. Bitiricilik 99. Hız 97. Hızlanma 90. Şut gücü 96. Fiziksel temas 95. Aman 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 aman. Abi çok iyi ya. İyi ki bu hesabı bulduk. Fiziksel durumu çok kötü işte. Bilek hareketi, yükselen şut. Aa, süper yedekmiş. Isak süper yedekmiş. Erling Haaland'la birlikte benim hesaba çıksaydı güzel bir oynatırdık onun ikisini ve neyse, sıkıntı yok. Martinez'le birlikte burada oynatırız. Martinez'e de şöyle 4 tane 42 binlik bastık. Antrenörümüz bol, sıkıntı yok. Hatta şöyle direkt geçelim. Martinez'i de 97 genel derece yapmış olduk. Şöyle bir bakalım özelliklerine. Top kontrolü çok iyi. 93 ofansif farkındalık. 96 bitiricilik gayet güzel. 91 hız, 90 hızlanma, şut gücü gayet güzel. Fiziksel durumu da 7'ymiş Martinez'in. Marsilya dönüşü var. Dalan şutlar vesaire vesaire. Şu şeye bakacağım arkadaşlar. Buradan maç gelecek bu arada arkadaşlar. Mutlaka merak etmeyin. İshak'la inşallah bir maç yapmaya çalışacağım. Şeye bakacaktım. Kadroya gelelim. Kart türü diyelim bir. Buradaki efsanelerden kimler bizde yokmuş? Onlara bir bakacaktım. Kimler yokmuş? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Cruyff yok bir kere. Birincisi Cruyff yok. Cruyff yok. Bakalım Ronaldinho 2 tane var. Maldini var. Bu bayağı oyuncu yok galiba ya. Güzel. Cruyff yok en azından. Bayağı bir oyuncusu yok. Buradan bakalım Ozan'la birlikte top açılımı yaparız. Ozan'ın hesabı zaten bu arkadaşlar. Iniesta'sı yok sanırım. Steven Gerrard'ı yok. Aynen. İnşallah onları Ali Ozan'a buluruz. Videomu da burada noktalandırıyorum arkadaşlar. İshak'la istediğimiz oyuncuyu bulduk. Gerçekten çok güzel oldu. Hatta tek attık. Kendi hesabımda dediğim gibi bulamadığım için oğlumun hesabından top açılımı yaptım. Çünkü özellikleri çok iyi olduğu için performansını çok merak ediyorum arkadaşlar. Ondan dolayı top açılımı yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.